Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Starlight Princess'tayız. Şansımızı burada deneyeceğiz. Yüksek kasayla geldik. Yüksek bette gireceğim oyunlara. Bu arada yılbaşı çekilişimiz var biliyorsunuz arkadaşlar. yirmi kişiye yirmi bin T L yapmanız gereken kanala abone olup bildirimleri açıp video like atıp videonun yorumlar kısmına kesinlikle ve kesinlikle bir tane yorum yapmanız yeterli olacaktır. Öyleyse arkadaşlar gelin hep birlikte oyuna geçelim. Şimdi on bin liralık satın alımla başlıyoruz arkadaşlar. Kasayı ikiye bölüyoruz. Bakalım bu çarpık bacaklı bu sefer ödeyecek mi? Geçen ödememişti. İnşallah bu sefer bir şeyler yapacaksın. Hadi bakalım. Gönder gelsin o zaman.
Let's go. Celestial Bliss. Meteor Blast.
on üç çarpan. Çarpanı güzel aldık. Sarıları da aldık. Devamı var mı buranın? on altı çarpan, on bir spin. Çarpanımız çok iyi. Sağlam bir komboya mükemmel ödeme alırız. Mesela buraya bir çarpan geldi, süpersin. Öde burayı. Buradan güzel gelecek. Çarpanlar da çok iyi. yirmi altı yaptı. beş bin sekiz yüz elli tertemiz sekiz bin lira yaptık. Devamı gelsin.
Celestial Bliss. Constellation Kiss.
Hadi bak, yazık etme şu yirmi altı çarpanı. Evet. Sür burayı. Yaparsa bu ekran güzel. Yaparsa bu ekran çok iyi. Çarpanımız yok mu? Yok mu çarpanımız hala? Bir çarpan atacaksın.
So
Süpersin be. Süpersin baba. Bunu yapacaksın işte. Öde burayı. Tertemiz. on altı buçuk.
Constellation Kiss.
Burası da mükemmel. Sür lan. Güzel ekran. Tamam. Yeşiller, maviler. Şimdi maviler gelsin. Diğer yeşiller de geliyor. Koydu abi. Koydu. Koydu. İlk oyundan böyle koyulur işte. İlk oyundan böyle koyulur. Yapıştır burayı. Yapıştır. on birde böyle. yirmi sekiz K tertemiz. yirmi çarpan. Uf, ekran da çok güzel. Hadi lan. Devam, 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 devam. Kesme sakın bak. Kesme şurayı, kesme. Burası mükemmel ödüyor. on birde böyle geldi. İlk oyundan koyduk baba. İlk oyundan koyduk. elli üç çarpan. Bir kere daha yapar mısın aynısından? Bir on K daha ödesen. Evet. Yap sarıları. Çok güzelsin. Maviler geliyor. Kaldır şu elini artık. Asanı mı kaldırıyor? Neyi kaldırıyorsan. Tamam. Çarpan atman lazım buraya bak. Geldi be. Lan kralsın sen be. Kralsın kral. Bak şimdi bak. Burada nasıl koyuyor bak. Hop. İşte bu baba. İşte bu. Ne yaptı? altmış yedi bin yüz elli. yetmiş yedi bin yüz elli ilk oyundan fena koyduk. İlk oyundan fena koyduk. Şimdi yedi K'lık alalım. yetmişin altına kesinlikle inmeyeceğim.
İlk oyundan koyduk abi. Küsuratı basıyoruz sadece. Belki bir kere daha öderse mükemmel olur.
Free.
Yüzü tamamlarız belki. Hadi bakalım.
Let's go. So bright. Meteor Blast.
Boş geçiyor şu anlık. Verir mi kalpleri?
Celestial Bliss.
Çok boş geçtim. Tamam abi, belli oldu. Aldık. Demek ki daha girmemek gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi ödemiyor. Hiç sıkıntıya girmeye gerek yok. Geri vermeye de gerek yok. Almışız. Aldığımızı koyarız cebimize, kaçar gideriz buralardan.
Congratulations.
yedi K'da üç yüz kırk altı T L ödedi. Basalım şu küsuratı da. Çok güzel ekran da çarpan işte. Daha atmaz çarpan buraya. altı yüz elli beş yaptı. doksanı da basalım. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Güzel vurgun yaptık. Artık kaçma zamanı geldi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.